Buyurun.
Bu iş bu kadar abicim. Bu kadar.
Tüh! Gene kaldı. Gene kaldı.
Ya senin iki tane. Verirsin, ne olacak? Ya ben ne yapacağım ya?
Hiç ağlamayın abi, hiç.
Sus be.
Tolga! Hepsi tamam, hepsinden geçmişim.
Aferin sana.
Sürpriz. Kendimi kötü hissettim. Benim yüzümden bu güzelim havada ders çalışıyorsun. Sana yiyecek bir şeyler getirdim.
Çok iyi yapmışsın. Daralmıştım ben de. Biraz molaya ihtiyacım vardı. Şirin kedini de getirmişsin. Ne haber pisi?
Oğuz'a getirdim. Biraz hasret gidersinler. Ne zaman isterse getiririm, söyle.
Çok düşüncelisin. Görünce sevincinden ne yapacağını bilemeyecek çocukcağız.
Nasıl gidiyor çalışmalar doktor bey? Bitiriyor muyuz bu seneyi?
E işte. Göreceğiz.
Bir kağıdını açmayı öğrenemedin.
Ne oldu oğlum? Kabus değil mi bu? Orada kedi falan yok değil mi?
Pis, psikopat, uyuz pere torbası. Kifayetsiz gıcık hayvan. Ulan gene niye geldi bu buraya?
Oğuz.
Ulan ben seni satanistlere vermezsem.
Oğuz.
Ulan ne var ne?
Oğuz.
Aa, aa, canım.
Hı hı.
Yün torbam benim. <laughs> Uuu, pisi pisi. Ne yapıyorsun sen? Ben seni ne kadar seviyorum. Canım.
Anlıyorum. Bu kediye senin benden çok ihtiyacın olduğunu düşünmüştüm. Onun için getirdim ama pek de öyle gözükmüyor.
Şey yani ben aslında...
Şakalaşıyorlar canım, o öyle seviyor hayvanı.
Aa, evet şakalaştık.
Tabii canım, stili öyle onun.
Stilim de böyledir evet.
Açıklamaya gerek yok. Ben göreceğimi gördüm.
Selin.
Abi yani kedi göründü. Benimle ne alakası var?
Ulan senin.
Ay çok acıktım. Ya o sıcakta bu çocukla ikinci gün bayılırım ben Mahmut.
Annen ne diyor Mamiş? Sıcaklayınca denize mi girsin? İşte gördün mü Mine? Harika bir fikir.
Ay Mamiş kalacak çocuğun adı ya.
Sus bakayım. Doğana kadar idare ederim. Bu isim güzel diyor.
Ya benle konuşsana ya. Artık hep onunla mı konuşacaksın? Mahmut biz ne yapacağız orada anlamıyorum.
İş arıyorduk ya Mine. Hah, orada bir yandan çalışıp bir yandan yayacağız. Bundan iyisi Şam'da kayısı. Değil mi Mamiş?
Ne diyor? Ya beni de kendine benzettin yani Pavlov'un köpeği gibi. Ayrıca Mehmet gelin falan diyor ama başlarına yük olmaz mıyız?
Ya çağırmazlar da o zaman. Şansımızı bir deneyelim Levreyim. Olmazsa geri döneriz. Değil mi Mamiş?
Ya şimdiden onu benden daha çok seviyorsun Mahmut ya. Bütün gece onunla konuştu. Kıskanıyorum ama. Doğunca da mı böyle olacak?
Olur mu hayatım? Sen onun annesisin. Seni çok seviyoruz. Değil mi Mamiş? Uuu, kulu kulu kulu.
Mamiş?
Kulu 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 kulu.
Sen arkanı dön Mamiş. Çünkü ben bu babanı azıcık geberteceğim de. Pekala. Ne bu ya Mamiş Mamiş ha? Ya senin yüzünden ne oldu ya bakar mısın? Aa!
Sonuçta yalan söylediğimi düşünecek. Sayenizde.
Ya amma değerliymiş lan bu kedi. Ya yeter, şakalaşıyordu dedik ya.
Bırakın kediyi Selin'i. Asıl günün mevzusu. Benim tatile, sizin yeni bir işkence dönemine girmeniz. Gelsin biralar, gelsin cipsler, gelsin filmler. Oh, oh.
Oh be. Ulan hepsini birden verdin ha, helal olsun. Siz sustuğunuza göre anlaşılan yumurtlamışsınız birkaç tane.
Benim hakkımı yediler abi ne?
Gel lan.
Ya ben giremedim zaten birkaç tanesine.
Ha. Neyse, bütünlemelerde beraberiz.
Abi bak ben diyorum ki bu akşam şöyle çılgınından bütünlemeler öncesi dağıtma gecesi yapalım.
Tabii oğlum. Kafayı şöyle erkek erkeğe dağıtmadan bütünlemelere mi başlanırmış?
Tabii abi.
<laughs> Siz bir gece, ben her gece dağıtacağım.
Fazla kaşınma Cem Hocan. Her gece sınav stresiyle suratını dağıtmayalım.
Sinir yok abi. Sakin. Ders çıkarın durumunuzdan. Hatta çıkardığınız derslere de çalışın.
Ulan seni...
Alo.
Kimleri çağırıyoruz?
Mehmet'i.
İyi, ara Memo'yu.
E o zaman Derya'yı da çağıralım. O da erkek sayılır ne de olsa.
Bana uyar.
Olur.
Olur.
Alo Mehmet. Bu akşam saat 9.30'da Zevksiz Bar'da buluşuyoruz abi. Ya bütler öncesi son bir şöyle erkek erkeğe içeceğiz.
He.
Kız olarak da bir tek Derya geliyor. Oy birliğiyle alınmış bir karardır. İtiraz kabul edilmez.
Derya bu akşam Tolgalar dışarı çağırıyor. İçime gider miyiz?
Hı hı.
Tamam geliriz abi. Mahmut da çağıralım mı? Yani biraz evlilik hayatından uzaklaşsın adam.
Şşt, Mahmut da gelsin mi arkadaşlar?
Olur.
Olur. Kabul edilmiştir. Hadi öptüm.
Tamam.
Kanka, senin bu Mahmut meselesindeki tavırların beni biraz rahatsız ediyor.
Niye hayatım? Ne oldu ki?
<laughs> Selam. Biz geçtik.
Vay, tebrikler.
Vay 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 vay.
Ben de. Siz ne yaptınız?
Derya Hanım tabii ki geçtiler. Ben 5-6 taneden kaldım.
Projelerle uğraşmaktan arkadaş derslere zaman ayıramadı. <laughs> Nereden böyle?
Alışverişten kendimi sokağa attık okuldan sonra.
Alo?
Emre yok mu?
Yok.
Şşt, bir dakika. Şu müzik işi için arıyorlar. Evet benim. Merhaba.
Bir sürü mağazaya gittik. Ben bunları aldım falan. Sonra...
Güzelmiş.
Bak, buna bayıldım.
Alo Mahmut. Dinle, bir program var. Bu akşam dışarı çıkılıyor. Dağıtacağız. Yok Mine gelemez. Kadınlar yok abi. Bir tek Derya geliyormuş. Tolgalar öyle bir karar almışlar.
Aa, niye biz gelmiyormuşuz?
Dur be.
Takılma kanka. Akılları sıra espri yapıyorlar işte.
Erkek erkeğe içilecekmiş. Öyle dediler abi. Ben uğrayıp birazdan seni alıyorum koçum. Tamam.
Ne oldu, ne diyorlar?
Hadi öptüm.
Demoyu çok beğenmişler. Cem ve benimle bir toplantı yapmak istiyorlar. Filmin senaryosunu vereceklermiş. Filmin jeneriği için bizden ve birkaç adaydan daha maket bir beste isteyeceklermiş. Sonra arasından seçilecekmiş. Yarın bekliyorlar.
Ne güzel işte, tebrikler, ne bu halin?
Bunu Cem'e söylemeyi düşünmüyorsun herhalde bu kadar olaydan sonra.
O beğendikleri demoyu ikimiz yapmıştık.
Bu işte olmak istemediğini açıkça belirtmişti hatırladığım kadarıyla.
Gene de etik olarak dışlanmaması gerekiyor.
Yani.
Haklısın. Ama ben arayamam.
Ben de şu bara gideyim bari. Cem'le bu konuyu konuşurum, sıkılma sen.
Ben sizle gelmiyorum. Zeynep'i yalnız bırakmayayım.
Emre de neredeyse gelir zaten. İşte takılırsınız. Hadi hazırlan Derya. Kadınlar alemini temsilen çok şık olmalısın bu akşam. Millet kadın görsün biraz.
Ya bensiz eğlenceye nasıl gidersin Mahmut ya? Hem de bütün gece beni çocukla yalnız bırakıp.
Levreğim, o da bu kadarcık. Hem karnında idare edersin herhalde.
Hayatta olmaz.
Tamam Levreğim, erken dönerim, söz veririm. Adam patronum, mecburum gitmeye. Hem şu Kuşadası meselelerinde konuşmuş olurum. Versen bana, ben giyineyim.
Ya. <laughs> Ya bak gör babanı ya. Daha şimdiden bizi bırakıp alemlere gitmeye başladı. Annenin değerini bil. Bu çocuk babasız mı büyüyecek Mahmut?
Ya Mine kafayı yedin sen ya. Allah Allah.
Sen kumara da başlarsın yakında. Bunu unutmayacağım. Ya bunu nasıl yapabiliyorsun ya? İstemiyorum diyorum, adam gidiyor.
Selam.
Neredesin ya bu saate kadar? Yeni ev arkadaşları bulduğunu düşünmeye başlamıştım.
Sınavlar bitti güzelim. Bütüm yok. Bunun şerefini okuldan arkadaşlarla ıslattık biraz.
Aa, eşyaları niye topluyorsun?
Antalya'ya kaçıyorum. Burada işim kalmadı. Bu aletler falan kalsın.
Motorla mı gidiyorsun?
Yok, motoru bir arkadaşın garajına bıraktım. 1,5 saat sonra uçağım var.
Aa, oralarda motorsuz ne yapacaksın?
Orada öbür motorum var. Ha, unutmadan. Şimdilik kira için şunu bırakıyorum. Yaz boyu kirayı ödeyeceğim. Telefon ederim, hesap numarasını söylersiniz.
Biz de gidiyoruz. Sizin şu otel Antalya'da...
Hadi kızlar, vaktim kalmadı. Telefonda devam ederiz sonra. Yolcular Abbas ha. Kendinize iyi bakın ha. Yaramazlık yok.
Kız arkadaşını her ne kadar tanımasan da selamımı söylersin Emre.
Her şey için sağ ol kanka. Kuşadası'na da bekliyoruz ha. Uğrarsan bol bol makarna yediririz şirketten.
Yani sanmıyorum ama belki diyelim. Görüşürüz abi.
Özleyeceğiz seni.
Her şey yoluna girecek. Güven bana.
Tamam. Tamam. Kendine dikkat et.
Hadi biz de çıkalım.
Bay bay.
Biz de gitsek ya artık.
Buradaki işlerimizi bitirip hemen yola çıkarız.
Önce şu eve bir çeki düzen vermek lazım. Alt üst oldu.
Abicim hem iş hem tatil. Bundan daha güzel ne olabilir ki? Açacağız tezgahı işlek bir yere. Biz makarna çorba yapacağız. Mahmut dağıtacak. Değil mi koçum?
Tabii patron.
Aslanım benim. Sen ne yapıyorsun Tolga?
Ben de Çeşme'ye babamların yazlığına gidiyorum. Geleneksel olarak ilk 15 gün oraya gidilecek mecburen.
Ben burada mı kalacağım? Gitarımı alır gelirim seninle Çeşme'ye. Orada burada sokakta falan çalarım. Plajda yatarım. İşte gündüz de beraber takılırız. Daralttılar beni burada abi.
Tamam lan. Bizde kalırsın işte. Oğlum dünya kadar oda var.
Uyar kanka.
Ya abi işte beraber konvoy gideriz işte ya. Sizin bütler bitinceye kadar bizim karavanda anca biter. Hop siz Çeşme sapandan ayrılırsınız. Bizimkilerin evi de fena değil. Bahçesinde akşamları çılgın partiler falan veririz. Değil mi hayatım? Size de süper balayı olacak aslan parçası.
Önce biraz para kazansak Mehmet, tatile gitmiyoruz da hatırlatayım yani. Sonra dağıtırız.
Biz de burada Gülhane Parkı'na falan gideriz. Serin oluyormuş.
Kapalı çarşı da serin oluyor. Arada bir değişiklik yapıp oraya gideriz.
Aa bak, mantarların oradaki havuz da İtalyan meydanında. Ayağımızı sallar. Çekirdek çitleriz.
Evet evet sen. Ne kadar iyi oldu. İyi ki aklına geldi. Canım arkadaşım.
Tamam lan bir durun. Ben halledeceğim şimdi. Sizi burada bırakacak değiliz ya kardeşim. Babamın arkadaşının bir oteli olacak. Size göre bir iş vardır orada kesin. Dur ona bir sorsun. Ulaşılamıyor ya. Neyse abi ben evde konuşurum, siz merak etmeyin.
Ciddi misin abi?
Herhalde.
Sağ ol Memo'ya. Ne iş olsa yaparız abi.
Ha.
Kanka.
Hadi şerefe.
Sizin demoyu çok beğenmiş şirket. Yarın toplantı istemişler yüz yüze.
Belki öbür dünyada dedi dersin hanımefendiye.
Sen bilirsin kanka.